Merhaba sayın izleyiciler. Genelde en çok kullanılan kombilerden birisi olan eca Confeo Plus kombisinin ufak bir kullanım tanıtımını yapacağım. Çünkü daha önceden ben de sorun yaşadım. Bilgi amaçlı olarak sizlerin elinde bulunmasını istiyorum. Şu anda şurada gördüğümüz doğalgaz vanasıdır. Bunu zaten on off diye üzerinde bu tarafa açık, aşağı doğru indirdiğimiz zaman, şu pozisyona getirdiğimiz zaman doğalgaz akışını kesmiş oluyorsunuz. Bu bir küçük bir bilgi. En önemli yer şuradaki kısım. Şimdi burada bir kapağımız var. Bu kapağı açıyoruz. Burada mavi kırmızı yanan bizim bir ışığımız var. Bu bize bir uyarı veya arıza herhangi bir şey olduğu zaman bize bilgi veriyor. Ondan sonrasında ilk etapta şuradaki, evet, netleyerek devam ediyorum. Şurada zaten görüyorsunuz çeşme işareti. Buradaki çeşme işaretinin anlamı şu uç kısım böyle gelirse suyu soğutuyorsunuz. Yani çeşmedeki suyun sıcaklığını böyle ileri devam ederek arttırabiliyorsunuz. Zaten maksimum seviyede burada gösteriyor. En başa getirdiğiniz zaman kapatmış oluyorsunuz. Burada dondurmuş oluyorsunuz işlemi, yani herhangi bir size cevap vermiyor su sıcaklığıyla alakalı, ama şu itibariyle çeşmedeki suyu ısıtmış oluyorsunuz. Bu istikamete getirerek bizim şu anda çeşme sıcaklığımız burada. Bunu da hemen şöyle kombinin ufak tefek ayarı mesela yaparak 52, 53, 54, 55'te biz bırakmışız mesela tahmini şu anda. Evet, 55'te bırakmışız. Hemen yanında şuradaki işarette petek işaretidir. Bu petek işareti kombideki yine kapalı yaz ayarı ve sıcaklığın başladığı şuradaki siyah siyah çentikler, tırtıklar. Böyle buraya kadar maksimum. Yani herhangi bir sıkıntı olursa da burada teknik servis işareti zaten burada da var. Size yönlendiriyor. Önemli olan şu kısımlarda ısıyı yakalıyorsanız, yakalayamadığınız aşağı doğru indirerek şu kısmı, burası değil, şurasını indirerek hemen bir deneme yapıyorum. Bakın şimdi kombinin sesi bile değişecek. Evet, bakın hemen alevlenmeye başladı, harlamaya başladı. Evet, şu anda sesleri duyuyorsunuzdur. Evet, mavi ışığımız devreye girdi. Şu anda ısınmayı arttırmış olduk. Ama bizim şu andaki ısımız bizim için yeterli. Isı ayarımızı geriye aldık. Burada aslında en başta göstermem gereken yer burasıydı. Off on, yani cihazın açık ve kapalı olduğunu anlatan kısım. Hemen üstteki mavi ışık yanan yer. Normal mavi yandığı zaman problem yok. Ama kırmızı yandığı zaman arıza anlamına geliyor. Arızada da zaten en sonunda belirteceğim. Oradaki arıza kodlarına bakarak kombinize duruma göre müdahale edebilirsiniz. Burada da ben yıllardır bunu kullandım ama şu ayarını daha yeni öğrendim ben de. Üst tarafta Bir tuş var. Bastığınız zaman 2.0, 2.1 diye değerler gösteriyor. Bu kombinin içindeki hava tankının basınç ayarını gösteriyor. Şimdi birazdan normale dönecek o. Evet, tekrar basınca kombinin su tank, yani basınç tankındaki su ayarını, içindeki su ayarını gösteriyor. Bunun normalde 1.6 1.7 olması lazım. Bizde biraz yüksek. Yani ben evde genelde durmadığım için biraz böyle yüksek bıraktım. Su azalımlarında herhangi bir zararı olmasın. Yani kombi çalışsın. Annem çünkü evde yaş itibariyle onu dengeleyemez. Şurada da şimdi hemen gördüğümüz yerde bir tane siyah vanamız var. Bu siyah vanamızın hemen yanında bakın doldurma vanası diye not var. Doldurma vanası, yani bu siyah vanamız şu. O az önce gösterdiğim şuradaki ayarı bize sağlayan vana. Yani eğer kombimizin düşükse basınç değeri, bunu buradaki siyah vanadan açarak değeri 1.6 1.7 değerine getirerek ayarlayabilirsiniz. Oldu da buradaki basınç 2.0, 2.1 veya 3 neyse fazla verdiniz, suyu fark etmediniz. Hemen yanındaki mavi tahliye, şu hemen düzeltelim. Bakın şuradaki vanayla da şuradan da tahliye yapılan yer var. Şuradaki delik. Bunun altına tahliye aşamasında bir bardak koyabilirsiniz veya başka bir şey koyabilirsiniz. Çünkü alt aksamı ıslatmasın. Su akarsa oralara zarar vermesin. Bu mavi vanayı da çevirerek şuradaki değeri 2.1'den işte 2.0, 1.9, 1.6, 1.7 gibi düşürerek basınç tankı ayarını yapabilirsiniz. Onun haricinde ekstra müdahale edebileceğiniz bir şey yok. Yani bunlar basit önlemler. Bunun haricinde sizin yapacağınız şey en zor durumda teknik servise danışmanız olacak. Evet, Confeo Plus. Zaten üst tarafta da tahliye, hava tahliye kısmı var. Havalandırma borusu. Herhangi bir şey olduğu zaman arıza kodlarını en arkaya belirteceğim. Oradan gerekli desteği alabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.